Çok teşekkür ederiz böyle bir e, festival düzenledikleri için. E, Çok faydalı oluyor, eğleniyoruz. Çok güzel, çok teşekkürler.
Çok güzel bir etkinlik bence Bandırma için, Bandırma halkı için, Büyükşehir Belediye Başkanı özellikle e, bu etkinliklerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Böyle bir etkinliğe rastlamak beni çok mutlu etti ve hayatımda ilk kez açık hava sinemasında bir film izleyeceğim. Heyecanla bekliyorum. Teşekkür ederim. Ama ikramlar için de ayrıca teşekkürler.
Çok güzel, memnun kaldık. Çok teşekkür ederiz belediye başkanımızdan. İkramlardan da aldık. Allah kabul etsin.
Çok iyi düşünmüşler. Herkes için iyi bir şey ve Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Bandırma bizim önem verdiğimiz bir yer. İkramlı Seyirlik Akşamlar programı Bandırmalıların beğenisine sunuluyor. Ben hepinize iyi seyirler diliyorum.
Hem Türkiye'nin en genç Büyükşehir Belediye Başkanı hem de Balıkesir'in en genç vekili olarak enerjimizle, dinamizmimizle gece gündüz uyumadan çalışmaya devam ediyoruz. Bu güzel etkinlik içinde ve önümüzdeki haftada yapacağımız Zafer Kupası etkinliği içinde Balıkesir Büyükşehir Belediye'mize tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar, iyi seyirler diliyorum.
Öyle güzel, öyle anlamlı, öyle duygulu bir birlikteliğimiz var ki ben akrabamı görmüş gibi oluyorum. Ben kız kardeşimle karşılaşmış gibi oluyorum. Birlik ve beraberliğimizi pekiştirsin, kendi kültürümüzü tanıyalım, benimseyelim, sevelim ve birlikte olmaktan, birlikte hareket etmekten keyif alalım, zevk alalım. Bütün amacım bu.
Çok güzeldi. Evet, çok güzeldi. Hülya Koçyiğit'i de zaten çok seviyoruz. Çok güzeldi. Onunla tanışmak da çok güzel bir duyguydu. Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz.